Ben sana ses vereceğim.
Evet.
Sonra yirmi üç Nisan şarkısını birlikte söyleyeceğiz.
İlk baş notayım vereceğim.
Evet.
Tamam hadi.
Si'den gireceğim.
Tamam.
Sen kalında Fa'ya gir.
Tamam.
<clears throat> Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Hep neşeyle doluyor insan.
Zdravo, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bir konuğum var. Uzun zamandır beklediğiniz, D M kutumu patlattığınız, yorumlarda nerede bu çocuk, nerede bu çocuk diye sorduğunuz Asilhan Tunçer. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Malum yirmi üç Nisan kapıda. O yüzden dedim ki yirmi üç Nisan özel bir video yapalım. Bugün Asilhan'la çocukluk anılarımızı paylaşalım. Yani açıkçası yirmi üç Nisan benim için her zaman favori bayramım olmuştur. En <laughs> sevdiğim gerçekten bayramlardan biri. Bilmiyorum, çocukluğuma dair böyle en tatlı anılardan biri. Hem herhalde yirmi üç Nisan'ın çok coşkulu bir bayram olması, hem de yazın gelişini simgeliyor olması, böyle onu müjdeliyor olması benim için her zaman çok ayrı bir güzellik olmuştur. O yüzden de bu yirmi üç Nisan özel bir video çekelim istedim. Asilhan'la biraz çocukluk anılarımızdan bahsedeceğiz bugün. Ama her şeyden önce tabii ki de isterseniz sevgili Asilhan, bu kanalda elimizde büyüyen, bu kanalda bizimle birlikte bir sürü anı paylaşan, ilk videosunu bundan beş sene önce bu kanalda çeken. Evet sevgili Asilhan, anlat bakalım. Seni bu insanlar görmedi uzun zamandır. Neler oldu hayatında, neler değişti? En son çünkü sanıyorum iki sene önce video çekmişiz. Bu iki sene içerisinde neler oldu, neler değişti anlat. Buyur.
Ege Üniversitesi.
Biraz bağır bağır.
Gaz Ege Üniversitesi Gazetecilik bölümüne giriş yaptım. Şu an ikinci sınıftayım. Onun dışında,
Üniversite öğrencisi oldu. En son bıraktığınızda lise öğrencisiydi. Şimdi üniversite ikiye gidiyor.
onun dışında evi değiştirdik.
Evet, yeni evimizdeyiz. Bu arada bugün Asilhan'ın odasında video çekmeye karar verdik.
Evet.
Biraz değişiklik olsun diye. Bu kadar mı anlatacağım?
Yani çok bir şey hayatımız yani biliyorsun o kadar heyecanlıyım.
İşte üniversiteye geçti falan filan vesaire. Memnun musun okulundan? Nasıl? Anlat.
Güzel ya, ben çok memnunum açıkçası. İlk başta böyle bir önyargı, önyargı değil de tarih istediğim için malum bizim evde biraz tartışma konusu.
<laughs>
O yüzden İstanbul istiyordum ilk başta, sonra ama abim falan dedi hani gerek yok dedi İstanbul'a dedi gitmene. Ege'de kal dedi, yani o da gitmedi, o gitmediği için beni de göndermedi.
Ben gitmediğim için onu da gönder.
O yüzden Ege'de kaldım. Karantinalardan dolayı da uzaktan eğitim görüyoruz.
Evdeyiz.
Öyle yani. Herkes evde.
Teşekkür ederiz bu güzel info için. Evet, ilerleyen günlerde belki Asilhan üniversite hayatıyla ilgili bir video paylaşırız sizinle. Belki ilerleyen günlerde bir oda turu paylaşırız. İleri istiyorsanız lütfen aşağı yorum bırakın. Şöyle bir soru yöneltmek istiyorum videoya geçmeden önce Asilhan'a. Sevgili Asilhan, yirmi üç Nisan senin için ne anlam ifade eder?
Küçüklüğümden beri yirmi üç Nisan olduğunda annem babam olmadığı için aslında yirmi üç Nisan'ı çok kutlayamadık yani biz.
Zaten yirmi üç Nisan...
Gösteriden gösteriye sadece ilkokulda gösterilerde kutladık.
Ha... Ya zaten Türkiye'de birçok bayram, işte yirmi üç Nisan, yirmi dokuz Ekim, on dokuz Mayıs aslında birçok coşkuyla kutlanması gereken ulusal bayram biraz böyle geçiştiriliyor gibi oluyor genelde. Hani nasıl Amerika'nın bir dört Temmuz'u var. İnsanların kendi bağımsızlık gününden ayrı olarak herhalde bildiği tek başka bir ulusun bağımsızlık günü, tüm dünyanın bildiği bir bağımsızlık günü dört Temmuz. O kadar çok ülkece benimsenmiş, o kadar çok ülke çapında coşkuyla kutlanan ve o kadar çok reklamı yapılan bir bağımsızlık günü ki aslında pek bir anlamı olması, pek bir olayı olmasa da insanlar inanılmaz derecede büyük anlamlar yükleyip o günü o kadar büyük bir şekilde Kutluyorlar. Bizde aslında çok çok daha önemli günler varken bizim ulusumuz için biz maalesef biraz onları geçiştiriyoruz. Hiçbir zaman böyle çok ülke çapında büyük bir heyecana kapılmıyoruz veya coşkuya. İşte ben mesela hep yirmi üç Nisanlarda hatırlıyorum, işte on dokuz Mayıs'lar falan filan okullarda kutlamasına hep nefret ederdim. Hiç sevmezdim törenlerden, mörenlerden. Yani ilkokul, ortaokul, lise törenlerden hayatım boyunca nefret ettim bu tarz işlerde. Çünkü hep böyle şey olur ya, geçiştirilmesi için yapılmış etkinlikler, yapılmış olması için yapılmış o olaylar, işte ne bileyim aslında çok daha iyi şeyler yapılabilecekken, çok daha belki farklı şekilde kutlanabilecekken sadece okulların otoritesini konuşturmaya çalıştığı, disipline edilmiş işler falan.
Ya geçiştirilmesi.
O yüzden o tören işinden nefret etmiştim ama geriye kalan kısımda işte yirmi üç Nisan'ın en güzel tarafı mesela biz ilkokuldayken, hala öyle midir bilmiyorum ama farklı ülkelerden çocuklar gelirdi. Hep güzel olurdu böyle, hep farklı bir heyecan olurdu. Biz onlarla arkadaş olmaya çalışırdık falan. Sonra yirmi üç Nisan günlerinde baştan sona T R T'de olurdu genelde. Her ülkenin kendi danslarını falan sergilediği güzel, çok farklı, çok anlamlı bir bayramdı. O yüzden de bugün böyle bir şey yapacağız. Şimdi artık biraz videoyu toparlayalım. Bugün biraz çocukluk anılarımızdan bahsedeceğiz. Aslında benim kafamda çocukluk videolarımızı izlemeye dair de bir içerik vardı. Aslan'la çünkü bu eve taşınırken bir sürü çocukluk videomuzu bulduk ama eğer dilerseniz onları başka bir videoda daha farklı bir konseptte yaratıyor oluruz. Bugün biraz böyle sohbet edelim size. Ne zamandır da sohbet videosu çekmiyorduk kanalda. Uyumaya devam edeceksen ben tek başıma anlatayım. Eğer siz hazırsanız biz hazırız. Dilerseniz artık videoya geçelim ve çocukluk anılarımızdan bahsetmeye başlayalım. İlk aklına gelen çocukluk anımız ne?
Ya hatırladım diye de senin, sen benim üzerime tuz dökmüşsün, onu biliyorum. En küçüklük tahminim ama.
Bu konu açılmaz her sohbette, her dost meclisinde ben şaşarım. Yani bir tuz vakası bu kadar mı oluyor olur? Biz sürekli olarak sabah yatıyoruz tuz vakası, akşam kalkıyoruz tuz vakası. Çocuğun unutamadığı bir durum yani.
Benim benim bildiğim bu var yani küçükten hatırlamadım ama çok söylenen bu var.
Benim hemen Asya'nın ilk doğduğu günü var. Hatırladım tabii ki de. Şimdi sen tabii ki de benim ilk doğduğum günü <laughs> hatırlamazsın ama ben senin ilk doğduğun günü böyle hayal meyal de olsa hatırlıyorum. Şimdi Asya'nın dünya geliş hikayesinde biraz ondan bahsedeyim size. Benim tabii ki de büyük bir payım var. Çünkü bir abi olarak çok fazla kardeş istemem sonucunda ortaya atılmış bir ürün, bir şaheser Asilan. Ben böyle anaokuluna gidiyordum. Ben anaokuluna erken başladım. beş yaşına başladım. Anaokuluna giderken hatırladığım kadarıyla aslında çok yalnız bir çocuk falan değilim. Gayet kendi başına da mutlu bir çocuktum fakat tabii ki de o dönem böyle inanılmaz sosyalleşmeye başladığım ve ilk defa bir community içerisine girdiğim anaokulu diye bir ortam olduğu için bir baktım oradaki herkesin, benim de çat pat hatırladığım kadarıyla kardeşi var. Orada tüm görüştüğüm işte oynadığım çocukların. Dedim ki Allah Allah, burada bir gariplik var çünkü herkesin kardeşi var, ben tek çocuğum, ben yalnızım. Ben küçük küçük böyle bir hallenmeye başladım. Benim de kardeşim olsun, benim de kardeşim olsun diye. Normalde hani öyle tek başına evde yalnızlık buhranları çeken veya çok bunalıma giren bir çocuk değildim. Fakat yine de istedim yani böyle bir şey olmasını ama bir yerden sonra olayın dozunu kaçırıp farklı eğlenmeye girmeye başladım. İşte yemekler yememe, uyumama falan filan vesaire diye. Sonra da işte babamın anlattığı kadarıyla babamlar işte çocuk psikolojisi üzerine birkaç isimle görüştükten sonra demişler ki hani yapacak bir şey yok. Siz buna bir tane kardeş yapın. Sonra da Asilan dünyaya <laughs> geldi. Ve o zaman tabii kardeş sahibi olmanın ne kadar güzel ve ne kadar ulvi bir şey olduğunu düşünüyordum. <laughs> Sonra ortaya çıktı. Güzel kardeşim. Bakın burada uyuyor. yirmi yedi dakikada burada uyuyor bu çocuk. O yüzden gördüğünüz gibi çok da ulvi bir şey değilmiş yani.
Oh.
Sonra işte...
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Lafını bölüyorum ya.
Buyur.
Babamların görüştüğü doktor çok delikanlı birisi değil miymiş?
Niye?
Çok uzman. Gidiyorsun böyle böyle bir durum var diyorsun. Ondan sonra sana diyor ki çocuk yapın o zaman.
<laughs> <laughs> Şey, çözüm bu.
Çok delikanlı bir insan. Çok.
Çocuk yapalım diye sözü çocuğu.
Aldığım, aldığım maaşı, aldığım maaşın kuruşu kuruşunu helal edip buradan tebrik ederim.
Yapın. Helal olsun. İnanan pedagog.
Evet, inanılmaz.
Helal olsun sana kardeşim. Bravo. Bir gün bir uyandım sabah evde değilim.
Yanımda yoksun.
Neredeyim? <laughs> Bir uyandım, üst komşudayım. Meğer sabah karşı işte annemin sancıları tutuyor. Beni apar topar ben uyurken üst komşuya bırakıyorlar. Doğuma gidiyorlar. Vallahi benim çok hayal meyal hatırladığım bir olay. Çünkü dediğim gibi beş yaşındayım. Bir de bizim aramızda tam beş yaş var. İşte küçük bir reklam arası verdik. Dayım geldi beni almaya, doğum olmuş, hastaneye gideceğiz diye. Bir gittik hastaneye. O zaman da şeyde doğdu Aslan. Central Hospital diye bir hastane var.
Bayraklı.
Şu an adı Central Hospital bilmiyorum. O dönem Central Hospital'da adı. Bayraklı'dan. İlk özel hastanelerden. Aslan öyle bir bolluk bereket içerisinde doğurduk çocuğu. İlk özel hastanelerden biri İzmir'deki. Gittik hastaneye. Ben tabii ki de çok dediğim gibi beş yaşında olduğum için hayal meyal hatırlıyorum bu dönemi. İçeri bir girdik. Doğum odasına işte annem doğurmuş. Bu da <laughs> küveste yatıyor. Bana dediler ki, aa dediler, bak dediler, kardeş sana ne getirmiş falan. Bir de böyle bir oyuncak gibi bir şey almış yani. Ben bunu yer miyim? Güya kardeş getirmiş falan. Hani tam beş yaşındayım ama hep demiştim ben böyle biraz büyümüş ve küçülmüş bir çocuğum. Ben tabii ki de bunları yemedim. Dediler işte bak sana kardeş ne getirmiş falan. Öyle hep küçük çocuk kandırma geyikleri. Bir çekildiler küvesin önünden. Yemin ediyorum.
Aldım oyuncağı bir koydum değil mi?
<laughs> Yemin ediyorum şoka girdim. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hani lahana bebek gibi bir şey bekliyorum karşıma çıkacak görüntü olarak. Aslansa yemin ediyorum zift gibi böyle asfalta yeni dökülmüş zift gibi bir çocuk. Ve çocuğun saçı maçı var yani, saçı var, kılları var falan, inanılmaz yani. Ben böyle şoka girdim. Çünkü esmer bir çocuk beklediğinde en azından lahana bebek gibi tatlı bir şey bekliyorsun. Bu bir çıktı şu kadar. Bir de şişman bir çocuktu yani doğ- doğduğunda da şişman bir çocuktu.
Ben dört, dört buçuk kilo, dört buçuk kilo.
Şişman, simsiyah, saçlı böyle döşü kıllı bir çocuk. Şoka girdim gerçekten. Bazı çocuklar ama genelde kılı falan doğarmış. Sonradan dökülmüş kılları. Sen de öyle oldu. Ben küçük bir şoka girdim tabii ki de bunu gördükten sonra. Ama yani küçük bir şoktan sonra atlattım bu şeyi de. Sonrasında mutlu mesut yaşamaya başladık aynı evde ki zaten biz yirmi sene aynı odada yaşadık. Daha yeni bu sene ayırdık odaları. yirmi senede sağ salim atlattık yani bu süreci.
Evet. Bence de.
Artık aslen esneme ya.
Vallahi bilerek olmuyor.
Hayır ya, bu nasıl bir rezillik? Öğlene kadar, öğle ikiye kadar uyuyan çocuk esneye esneye mahvetti videoyu. Videoyu sabote ettin. Her yerinde esnedin. Aşağı şimdi bir sürü yorum gelecek.
Ya bak.
Bu çocuk uykusuz mu? Bu çocuk sabah akşam çalıştırıyor musunuz? Bu çocuk niye uyumadı diye. Öğlen ikiye kadar uyudu bu çocuk. Merak ediyorsanız.
Evet. Ya ondan değil, bilmiyorum neden böyle oldu. Normalde böyle olmuyor da. Bak sen o zaman beş yaşına kadar anlat. Sonrasında anlat çünkü ben daha hatırlamıyorum.
Yani işte yazlık anılarımız var biliyorsunuz. Onları zaten başka videoda anlatmıştık size. İki sene önce çektiğimiz videoda yazlıktaki anılarımızdan bahsetmiştik. Ki genelde yazlık anıları biraz daha tabii yoğun oluyor. Ama burada bir de yazlık olmayan anılarımız var. Çok böyle sokağa çıkıp oyun oynayamıyorduk. Tabii ki de ortam geliyor. Çünkü işlek bir caddede oturduğumuz için öyle hani sokağa çıksam, ben mesela sokağa çok az çıktım hatırlıyorum artık son birkaç sene ama sokakta oynayan çocuk hiç kalmadı sanıyorum.
Nerede? Bizim burada.
Aha.
Ben burada gayet sokağa çıktım. sekiz dokuz yaşına kadar. Hatta beşinci sınıfa kadar, altıncı sınıfa kadar full sokaktaydın. Sen çıkmıyordun. Sen yazlıktaydın. Yazlıkta full dışarıdaydın ama burada hiç dışarı çıkmıyordun.
Sen on iki yaşına geldin, ben on yedi yaşındayım belki ondan olabilir.
Hayır ama sen ondan önce de çıkmıyordun. Yani genel olarak burada parka falan da gitmiyordun yani.
Ne gideceğim parka ya? Ne işimiz var bizim parkta oğlum? Biz A V M çocuğu. <laughs> Ya benim mesela güzel bir anı şimdi. Asya madem bu kadar esnedi, kaşındı. Şimdi güzel anılardan biraz bahsedeyim. Yine Asya'nın tadını kaçıracak anılar. Asya'nın anaokuluna gidiş hikayesi. Hadi anlat biraz.
Ben anaokulunu hiç sevmiyordum. O yüzden çok zırlıyordum, ağlıyordum sürekli böyle. Herkes böyle sürekli ağlıyordum ama.
Birçok çocuğun herhalde büyük kabus, çünkü ilk defa okul hayatına giriş yaptım ve ilk defa böyle bir sosyal alanda bulunduğum bir durum.
Ama benimki çok farklıydı.
Ben mesela anaokuluna çok net hatırlıyorum onu. Alışmam on dakika falan sürmüştü anaokulunda. Hemen alıştım ki ilkokula falan da öyle alıştım. Ben liseye bir de aşırı derecede <laughs> çabuk alışmıştım yani. O yüzden de sanıyorum hiçbir zaman öyle bir problem olmamıştı. Belki hani ben biraz şey bir örneğimdir. Gereksiz samimi bir örneğimdir. Gereksiz yoğun bir örneğimdir ama Asya'nınki çok çok daha stresli bir dönemdi.
Evet, benim çok sesli.
Anlatsın.
Yani gittiğim zaman böyle sürekli ağlıyordum falan. Onu hatırlıyorum. Böyle birbirine katıyordum. Hatta dolaplara falan saklanıyordum. Kaçmaya çalışıyordum. Sonra baktılar olmuyor. Sen benimle gelmeye başladın. Abim benimle birlikte anaokuluna gelmeye başladı. Abimle birlikte gitmeye başladık. Oluyor muydu?
beşinci sınıfa gidiyordu sen anaokuluna giderken.
De sen beşinci sınıfa gidiyordun. Sen sabahçıydın, çıkıyordun. Ben de geliyordum.
Evet, sabah ben sabahçıydım, beşinci sınıfa gidiyordum. Benim gittiğim ilkokulun anaokuluna gidiyordu aslında.
Aynen.
Şöyle oluyordu, ben sabah okula gidiyorum. Daha sonrasında öğlen böyle ufak bir ara var. İşte Asya'nın okula gitmesine kadar olan ara, eve geliyorum. Üstümü değiştirip Asya'nla birlikte anaokuluna gidiyorum ve ben bir hafta boyunca, tam tamına bir hafta boyunca anaokuluna gittim Asya'nla birlikte.
Yani.
Yani şu kaç yaşındayım? beşinci sınıfa on on bir yaşında çocuğum. Bir hafta boyunca Asya'nla anaokuluna gittim.
Evet. Ben neden bu kadar sorumluydu bilmiyorum ya.
Ya hiçbir abi, hiçbir abla hayatta böyle şey yapmaz. Yani buna aşırı eminim. Ben bir hafta boyunca anaokuluna gittim.
Ya tabii bak ben söylüyorum zaten çok normal bir şey değildi. Ben çok ağlıyordum. Bayağı sürdü benim hatta bir iki ay falan sürdü yani.
Evet. Ama yani Asya'nın anaokuluna alışması, ilkokula alışması, liseye alışması, liseye alışması bir ufak dertti ama yani hep zor oldu.
İlkokula alışmam diye bir sorun yoktu. Sadece anaokuluna alışmam lazım. Sorun neydi? Anaokul dışında ilkokulda sorun çekmedim. İlk gittiğim lisede de sorun çekmedim. Bir liseyi çok sevdiğim için ikinci liseye geçerken bir sorun oldu çok hafif. Onun dışında da
beş lise değil. Dolayısıyla ilk lise hayatında beş tane lise değiştirdiği için.
üçüncü liseye de geçerken artık zaten bu kadar okul değiştirdim sorun olmaz dedim. Onda da bir sorun olmadı yani.
<laughs>
Yoksa ama anaokul neden bu kadar sorunlu ben de bilmiyorum. Ağlamalı zırlamalı.
Of. Yani gerçekten nasıl fedakar bir insansan bir hafta boyunca bunu elinden tuttum.
Evet.
Sabah akşam anaokulunda birlikteydik.
Ama kötü zamanlardı.
Hakkım hayatta ödenmez. Bir onu konuşalım. Benim hakkım bir abi olarak asla <laughs> ödenmez.
Evet. Doğru.
Çünkü kimse böyle bir şey yapmaz.
Kötüydü ya. Ben hatta çok iyi hatırlıyorum. Herkes böyle terliklerle geliyordu. Bana yeni ayakkabı almıştık. Yeni ayakkabıyla böyle halı saha ayakkabısıyla okulun içinde koşturuyordum. Herkes terlikler çoraplarla geziyordu.
Zor, zor bir çocuk.
Evet ben çok zordum yani okulda.
Zor bir çocuk. Yani o da büyüdü. Bakın serpildi, kocaman delikanlı oldu. Atlattık o dönemleri de sağ olsun. Valla daha sonrasında senin atladığın bir şey var mı?
Oğlum başka ne Burada
Ben bile hatırlıyorum aslında. Sen mesela bir kere kaybolmuştun, onu anlat.
ya şey değil mi? Ana, anaokulu.
Ve bütün polisler seni aradık bütün burada.
Ha şey şöyle, bizim ilkokulun çıkışı iki yerdendi. Yani üç yerdendi. Arka çıkış vardı. Arka çıkış kullanılmıyordu. Ön çıkıştan bir büyük merdivenler, bir de küçük merdivenler vardı. Büyük çıkış, küçük çıkış. Ben her zaman büyük çıkıştan çıkıyordum. Tam da annemin olmadığı gün, babamla abim beni alacak bir gün dedim küçük merdivenden çıkış yapayım.
Bu arada ben full, yani şunu da anlatmak istiyorum. Okul da çok yakında evimize. Ben birinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar herhalde yani hep kendim gidip geldim.
Ama orada beni orada Or, orada beni böyle annemler falan salmıyordu hiç.
Asya'da hep ben gidip aldım.
Benim bu olaylardan dolayı çok korkuyorlardı benden. Küçük merdivenlerden çıktım. Normalde annem beni hep beklediği yere gittim. Annem beklediği yer beni bellidir. Oraya baktım, yoktu kimse. Dedim herhalde gelmediler. Ben gelmeyince direkt çünkü eve gidiyor. Direkt eve gittim. Evi çalıyorum çalıyorum açan yok. Zaten boyum yetişmiyor zile. Çalıyorum çalıyorum açan yok. Sonra bizim şeye gittim. Komşumuz var. Komşumuz da hiç telefonla aramamış sizi.
Komşu aslen gitmiş, oturmuş saatlerce. İnsan bir der ki çocuk bizde değil mi?
Ben
Bir ararsın yani.
Ben dedim ki böyle böyle dedim, kusura bakmayın. Bak ne kadar nazik bir insanım. Dedim ki kusura bakmayın dedim. Anam babam evde yoktur. Dedim <laughs> benim burada kalıp ödev yapmam lazım. Girdim falan içeri. Ödev yapıyorum ben normal. Sonra ne oldu, bir telefon mu geldi? Bir baktım evin önüne gittim. Böyle beni geri götürdüler evin önüne. Bir baktım babam arkasında on beş kişi. Polis ekipleri.
Muhtar, <laughs> babam, polis ekipleri, çevik kuvvet.
Muhtar, herkes herkes ben o
Ben çok net hatırlamıyorum o günü ama işte gittik okula Asyan'ı almaya.
Evet.
Asyan okulda yok, çıkmadı. Gelen gidiyor ki meğer arka taraftan çıkmış. Hani bekledik bekledik çıkmadı çocuk. Sonra dedik ki böyle böyle bir durum var. Çocuk ortada yok. Okulun içine ben gittim sanıyorum. Tam hatırlamıyorum burayı. İşte bütün okulu aradık, taradık, bilmem ne yaptık. Sonrasında işte muhtar çıktı ortaya, işte polisler arandı. Asyan ortada yok diye arıyoruz arıyoruz yok. Yani eşe dosta gidiyoruz falan ama bizim de niyeyse çok yakın bir komşumuz olmasına rağmen o an hiç aklımıza gelmedi ona gidip sormak. Yani belki de Asyan oraya gitmez diye aklımıza gelmedi. Yani ortalığı ayağa kaldırdık harbiden. Çocuk yok yani, dedik herhalde çocuk kaçırıldı, işte herkese haber verildi. Sonrasında çok böyle artık bayağı akşama doğru artık hava kararmıştı.
Evet.
Bir kafamıza esti. Ya o zaman da cep telefonuyla mı çok haberleşmiyorduk? Niye öyle oldu anlamadım ben de. Komşunun zilini çaldık. Aslan oradan çıktı.
Ya ama bak şimdi şu doğru. Ben küçük bir çocuğum. Doğal olarak beni sürekli annemin beklediği yere gittim. Orada kimse yok. Şimdi ben ezberlemişim. Annem sürekli beni orada bekliyor yani çıkışta. Şimdi onları orada görmeyince bak gayet güzel bir hareket yapmışım. İlk başta eve gitmişim. Zili çalmışım. Evde kimse yok. Direkt komşuya gitmişim. Orada ödev yapmaya başlamışım. Yani daha yapılabilecek bir şey yok.
Evet.
Yani dahası ne olur? Giderim bayiden abi bana on liralık kontürü ver derim. Kartı sokarım kulübeye, ararım yani babamı. Yapılabilecek bir şey bu ama onu da yapamıyorum. Maalesef okuma yazmayı yeni sökmüşüm.
<laughs> Güzel bence de.
Yani doğal olarak komşuya gitmişim. Bence.
Bence güzel hareket, akıllıca. Benim de öyle bir anım vardı. Ben de bir kere kayboldum.
Hı, ben
Hatta nerede kayboldum biliyor musun?
nerede?
Bayağı da küçüğüm. Eskiden işte bu Nergis İzban'dan Karşıyaka İzban'a doğru giderken o yer var. O ne, ne oranın adı? Ne deniyor oraya?
Nergis karşı şey eski demiryolu.
Ha, eski demiryolu. Şu an bir adı var onun da bilmiyorum ne olduğunu adını.
Eski demiryolu.
İşte orası eskiden gerçekten demiryoluydu. Karşıyaka tren istasyonuna giden. Orada böyle eskiden dükkanlar oluyordu. Bir gün biz oraya Bir şey yap bakmaya gittik. Ama ben bayağı küçüğüm ya. Belki de anaokuluna bile gitmiyorum. Çok küçüğüm. Ben de annemler bir dükkana giriyor. Dükkana çıkıyorum, bir şey oluyor falan. Bir bakıyorum kimse ortada yok. Çok akıllı bir çocuk olduğum için. Yan tarafta bir yeri buluyorum. Böyle bir eczane gibi bir şey. Eczaneye gidip bir anda şey diyorum. <laughs> Merhaba ben kayboldum. Daha sonrasında da işte Allah'tan annemlerin falan cep telefonu var ve ben cep telefonu numarasını ezbere biliyorum anne babamın ikisini de. Küçüğüm ama bayağı. Harbiden böyle üç dört yaşında falanım. Maksimum. Onlar annemi arıyorlar ve işte annemler yan dükkana çıkıyor.
Şu an hayal ettim senin böyle o küçüklüğünden biliyorum ben. O küçüklüğünde merhaba ben kayboldum dedi. <laughs> Aklıma gelince çok komik oldu.
Böyle bir tiple olarak içeri giriyorum eczanenin birine, merhaba ben kayboldum.
Bir de
Ama inanılmaz soğukkanlı.
selamünaleyküm kayboldum.
Katil bebek Chucky gibi içeri giriyorum. Yani ikimiz de Allah'tan böyle durumlarda ne yapacağını bilen çocuklarmışız.
Bence bence de yani sonuçta ben gittim. Bizim komşumuzun telefonla sizi aramaması onun problemi.
Evet, o komşunun suçu.
Yani ben ne yapmışım delikanlı gibi.
Komşunun rahatlığına sağlık.
Ben bence kral çar olarak kendi evime gitmişim, çalmışım yok. Sonra gitmişim komşuya demişim ki ben anamı babamı bulamadım, buradayım demişim.
Sonrasında yine benim çocukluğumuza dair anılardan atladığım Asya'nın sık sık veli toplantılarına gidiyor oluşum. Asya'nın işte dershane ilk başladığı yıllarda herhalde ortaokula giderken sen dershane gitmeye başladın büyük ihtimal.
Altıncı sınıfta.
Ha, annem babam geldi çalıştığı için veli toplantılarına gidemiyorlardı. Asya'nın işte yazık kendi veli toplantıma kimse katılmıyor. Ben bir de <laughs> ekstra faaliyet olarak Asya'nınkine veli olarak katılıyorum. Diyordum vallahi her şeyi konuşuyordum işte. Ne eksik ne fazla. Her şeyi öğreniyordum.
Dershanedeki kıyas kötüydü bir tek. Dershanede abim çok iyiydi. Ben o kadar kötüydüm. Abim gidiyordu.
Zaten aynı dershaneye gidiyorduk.
Abim gidiyordu. Bu senin kardeşin mi oluyordu doğal olarak? Çünkü abim burslu okuyan bir çocuktu. Ben de abim sayesinde burs alan bir çocuktum. Öyle yani.
Tabii ki de ister istemez de benzemediğimiz için malum yani fiziksel olarak da hani artık eskiye nazaran biraz daha benziyoruz bence.
Evet.
Ama eskiden hiç benzemiyorduk yani benim ergenlik dönemimde falan Asya'nın o yavaş yavaş büyümeye başladığı dönemde hiç benzemediğimiz için genelde insanlar böyle az kardeş misiniz gibi bir şoka, bir heyecana düşüyordu.
Evet. Aynen öyle.
Ay sen bir şey söyleyeceğim, kapatalım sen uyu. Sen uyu abim.
Abi sen ne konuşuyorsun?
Çocuğu her yeri şişti bir haksırmaktan, hıksırmaktan, gözleri yaşarmaktan.
Ya bilmiyorum bugün neden böyle ya.
Biz seni bırakalım, ben devam edeyim, sen şu arkaya geç yat. Kapatıyorum bu videoyu şu an burada. Canım sıkıldı artık, daha fazla hiç konuşasım gelmedi. Yanımda sürekli hırlayan bir adam, haksıran hıksıran bir adam.
Abi bilmiyorum neden böyle. Annem babam sürekli öksürüyorlar ya. Öksürmüyorlar, korona değiller, yanlış anlamayın da. Hapşırıyorlar sürekli ya.
Bahar alerjisi sendromu var, bende de var bahar alerjisi. Hepimiz zaten alerji hapı kullanıyoruz.
Üç kişi yanımda hapşı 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 yapıyor ya.
Ben hapşırmıyorum, onu söylemem gerekiyor. <laughs> Ama annem babam hapşırıyor şu an, evet gerçekten.
Evet.
Ama hepimizde maalesef kronik bir bahar rahatsızlığı var, bahar alerjisi.
Ben bende yok. Ondan sonra ben de doğal olarak sonradan etkileniyorum yani bu durumdan. Sonra asistan öksürüyorsun, kaksırıyorsun oluyor.
Seni bir kere buraya davet ettim. Başımıza gelene bakın işte.
Teşekkür ederim.
Böyle bir çocuk olduğunu gördünüz hepiniz. Sonra demeyin ki bu çocuk niye böyle az az videolarda görünüyor. Göründüğü zaman da böyle haksırıyor haksırıyor bütün akşam.
Ya haksız, vallahi çok şey zamanı geldi. Dün nasıl? Dün önceki gün gayet neşeliydim. Ama şu an
Çok dünya neşelisi bir çocuktu. Şimdi niye böyle oldu?
evet. Abimle çok güzel bir ikili olduk yirmi yıl boyunca. Aynı odayı, aynı odayı paylaştık.
Artık değiliz.
Gayet iyiydi bence.
Video uzadıkça boş boş muhabbete girdi. Gördüğünüz gibi bu çocuk YouTuber olsa muhabbeti hiç gitmez. O yüzden abicim herkes kendi bildiği işi yapsın diyorum burada. Ve artık sizlere de teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Videoyu izninizle burada sonlandırıyorum.
Umarım bu video hoşuna gitmiş ve umarım keyifle izlemişsinizdir. Hazır dediğim gibi yirmi üç Nisan'da kapıdayken böyle bir içerik çekmek istedik. Ben şimdi artık ya, yani siz bu videoyu izlediğinizde yirmi iki Nisan olacak. yirmi üç Nisan'da bir sonraki gün olacak. Artık oturur eski yirmi üç Nisan törenlerini izlerim. Biraz böyle ülkenin halk danslarını görürüm falan. Öyle eski yad ederim.
Güzel.
Teşekkür ediyorum Asiye'cim bu videoya katıldığı için. Her ne kadar uykulu ve dağınık olsam da şu an ruh hali keşmekeş içerisinde olsa da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Uykulu değilim valla, burnum falan kötü ya.
Bu videoyu
Teşekkür ederim videona davet ettiğin için. Çok sağ ol.
ben teşekkür ederim. Buyur kapanışı sen yap lütfen.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, aynı zamanda Ali Rıza Tunçer'i desteklemek istiyorsanız kanala abone ol tuşuna basmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açın.
Evet, bildirimleri de açarsanız çok seviniriz. Farklı videolarda farklı, aynen.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
See you.
Hoşçakalın. Bye bye.